Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 8 Eylül 2022 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Ya canlı yayın yapacaktık. Canlı yayına 20 dakika falan vardı. Sızmışım kalmışım kardeşim. Ne yapayım, bu rakı da kadehte durduğu gibi durmuyor. Değişik etkileri var. Ama çok keyifli bir akşam yaşadım. Sizlere kara haber verdim. Kraliçe gitti. Ah. Söylemiştim. İçli köfte, beyaz peynir ve rakıdan oluşan bir çilingir sofrası kurdum. Ateş muhteşemdi. Akıllara zarar bir ateş vardı. Oh. Tabii içiliyor. İçilince de ağırlık basıyor. Yayını bekliyorum. Burada bilgisayar başında sızmışım. Saat işte gece yarısından sonra kendime geldim. Aa dedim, yayın ne oldu? Yayın yalan oldu. Olsun. Ne yapalım? Benden kıymetli mi? Değil. Hiçbir şey benden kıymetli değil. Ah, bugün neler oldu? Bugün olan olayları biliyorsunuz işte. En önemli haberi size son dakika olarak verdim. Neydi en önemli haber? İngiltere'nin kraliçesi vefat etmiş. Ne diyelim? Başsağlığı dileyelim İngilizlere, İngiliz Milletler Topluluğu'na falan filan. Bugün başka ne oldu? Dolar 18 lira 24 kuruş oldu. Hadi geçmiş olsun. Dünden bu yana 2 kuruş daha zamlanmış. Olur böyle vakalar. Bize ne oldu? Biz işte tam yayın olduk ha. Yayın balığı gibi yayıldık böyle. Feleğimiz şaştı. Ya ne güzel ateş şu bu. Arkasından dedik şöyle güzel bir operasyon, muhabbet, sohbet. Nerede? Sağlık olsun. Bugün de böyle olsun. Yarın yaparız cuma. Cuma gece yarısı. Ben yaparım, canlı yaparım dedikçe yapamıyorum. Onun için canlı yayın yaparım falan filan demiyorum. Göreceğiz. Kısmet neyse o. Hiç zorlamanın şunun bunun şart şeyi yok yani. Kalmasın bardağın dibinde. Günah. Buyur. <laughs> Ay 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 ay. Ya anlatacak bir şey de yok. Keyifler gıcır. Keyfim yerinde. Oh. Hep söylediğim gibi hayatın her anından keyif alacaksın. Biz de alıyoruz işte. Rakılarımı da yapmışım. Anam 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 anam. Şuna bak şuna. Kuzu. 70'lik kuzu hemen yanı başımda yatıyor. Öbür tarafta öbürü yatıyor. Buzdolabında minik yatıyor bir tane. Yani stok sağlam. Bakalım ne olacak göreceğiz. Kış hazırlıklarımızı yapıyoruz. Kışa hazırız. Her türlü, her şekilde hazırız. Problem yok. İşte bugün yayın yapamadık. Kusura bakmayın, size karşı yalancı çıktım bir kez daha. Hiç istemiyorum ama ne yapayım yani, sızıp kalıyorum kardeşim. Sizleri kandırmak, sizleri aldatmak istemiyorum ama sızıp kalıyorum. Evet, bugün bir video yayınlamıştım. Belki gördünüz, müzik seti satıyordum. Sattım. <laughs> Videoyu da sildim tabii ki sattığım için. Üzerinde daha fazla durmaya gerek yok. Daha fazla yayında kalmasına da gerek yok. Arada böyle zaman zaman satılık eşya videoları yayınlayacağım. Hediye edeceğim eşyaların videolarını da yayınlayacağım. Ona göre hazırlıklı olun. Zaman zaman garip videolarla karşılaşabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Kafam güzel. Daha fazla konuşamayacağım. Uykum var hala. Herkes neyi hak ederse onu yaşar biliyorsunuz. Siz mi? Neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. Yaşıyorsunuz zaten. O zaman yaşamaya devam edin. Kalın sağlıcakla.